Sen Çal Kapımı yeni bölümde neler olacak? Yayınlanan resmi bölüm özeti şöyle. Eda'nın evlilik teklifi karşısında Serkan çok şaşırmış ve mutlu olmuştur. Teklifi kabul etse de hala yapılması gereken bir şey vardır. Eda ve Serkan'ın evlenmeye karar vermesi arkadaşlar arasında coşkuyla karşılanır. Diğer taraftan Aydan ve Ayfer bu kararı şüpheyle karşılar. Eda ve Serkan onları nasıl ikna edeceklerini düşünürken Melo bir öneriyle gelir. Eda'nın cesareti Semiha Hanım'ı bir kez daha şaşırtmıştır. Torununun kendisine ve tehditlere rağmen aldığı bu karar karşısında Semiha Hanım'ın başka bir planı vardır. Eda ve Serkan hemen evlilik hazırlığına girişirler. İsteme töreni ve kına gecesi bütün karakterlerimiz için zorlayıcı bir süreç olacaktır. Bu birlikteliği istemeyenler için zaman daralmaktadır. Sen Çal Kapımı yeni bölümüyle Cumartesi 20'de Fox'ta. Sakın kaçırmayın. Dizimizin uzun soluklu olmasını istiyorsanız beğeni ve yorumlarınıza destek olun.